O yüzden özellikle biz önümüzdeki yıl Mart, Nisan bu aylar ferahlama ayları olabilir. Fakat borsalarda hoca Mart, Nisan dedi. Evet, data olarak Mart, Nisan görülebilir ama borsa da geleceğe satın alan bir karaktere sahiptir. Zaten borsanın bütün zorluğu bu. Yani buradaki fiyatlamaları yakalamaya çalışırken hani borsada anı yakalayan kazanamaz. Borsada geleceği okuyan, gelecekteki beklentileri okuyanlar kazanırlar. O yüzden bu bağlamda da zaten bu süreçte çok fazla bir zamanımız kalmadı. O yüzden ben küçük sapmalar olacağını düşünüyorum ve Merkez Bankası yine bunu başarılı şekilde bu noktalara getirdiğini düşünüyorum. Çünkü oldukça büyük kriz noktasında enflasyonun çok yüksek noktalarda olduğunu, yanlış para politikalarıyla birlikte bu hale geldiğimizi ve hani büyük bir yanlışı burada gerçekten düzeltmeye çalışıyoruz.